Açsana oğlum yorumları. Niye bu kadar korkuyorsun? Korkun decele faydası var mı lan?
Niye?
Öyle mi?
Senin peşindeyiz oğlum.
Tamam.
Ulan gerizekalı, senin başından beri kapalı.
Bu adam içiyor, bir şey içiyor.
Ne içiyor lan bu?
Bu bir tehdit değil mi bu, arada ya?
şey içiyor bu. Bu adam değil.
Bu arada yok.
Ben ben erkek değilsem sen karısın o zaman.
Kaçamayacaksın.
Tehdit. Ben, ben Ahmet abinin can güvenliğinden endişe ediyorum.
Sen kaçamayacaksın. Böyle saklan fare gibi bilgisayarın arkasına. Yorumları da kapat.
Peşindelermiş abi.
Zannet ki insanlar unutacak. Unutmayız. Unutmayız, unutturmayız. Senin peşindeyiz. Jahrein'in anteni. <laughs> Süre verilmiş.
Adam
Bir erkekle benim el ele fotoğrafım var.
Şunu alsanıza. Şunu alsana e, story. Ayımef.
Ya
Hallediyorum.
Alsana. Ben uğraşmayacağım şimdi. Ben uğraşmayacağım. Kim bu? Arkadaşlar kaçmış. Kaçmış. Primatlar bölümünden kaçmış. Kaçmış. Boş verin. Önemli değil. Orta yaş bunalımını atlatmaya çalışan bir abimiz diyelim. Ee, steroid vurmaktan bir tık zarar görmüş vücudu. Olur böyle şeyler.
Püle mi geldi yoksa?
Orta yaş şimdi mi açmış?
Öyle bir şey yapmış olabilir ya bu arada gerçekten.
Bakayım. Yo, comments on this post have been limited amına koyayım işte. Nereye açık? Kapalı işte. Kapalı bura. Aa burada. Kapalı. Yo yine kapalı. Beni paylaşmış bir de beş saat önce. Adam, adam beni paylaşmış. Ne diyor? Yalan hikayeler uydurup iki çocuk babasına bana gay diyen adamın hareketlere bakın. Bizde uydurma hikaye yok. Böyle gerçekler var. Sen nasıl bir şey çıktın ya?
Of abi ne güzel ömcük diyorsun ya.
Şunu paylaşmış.
Evet evet.
Benim Kalippo yaladığım videoyu paylaşmış.
Bastır altta. Çıkmıyor. Net. Yalıyor, yalıyor.
Yani inanılmaz ama.
Oğlum çok utandım lan.
Adam en azından kulüp.
Ben bu uzay boşluğundan bir aşağı bir kendimi atıyorum. Hakkınızı helal edin.
Hadi bay bay.
Ha, ben biraz böyleyim. Kusura bakmayın. Uzay boşluğuna takılacağım.
Çok aşırı utandım şu an ya. Bunu cidden paylaşmış mı ya?
Lan oksijen seviyem.
Abi! Abi!
Allah, Allah razı olsun. İyiyim ta Allah razı olsun.
Niye paylaşmasın?
Amına koyacağım ya.
Allah'ım ya.
Abi ben orada zaten kasıtlı olarak gay birisinin taklidini yapıyorum. Ve gizli bir şey değil. Hani sanki böyle bir yerden araştırıp bulmuş, benim sakladığım bir şeymiş gibi paylaşıyor da o zaten benim story'm amına koyayım. Ya paylaşan benim onu.
Ya ironi yaptığını açıklamak çok kötü bir durum ya. Gerçekten
Yani ironi yaptığını bence maymunlara açıklaman gerekir. Yani benim paylaştığım story'yi hani böyle interneti eşeleyip bulmuş gibi paylaşıyor.
kesip mesip atıyor. Ay <laughs> Allah Allah.
Google'a Jahrein dondurma yazınca çıkıyor zaten. Hani bak Jahrein dondurma. Al çıkıyor zaten. Al. Hatta bu videomdan rahatsız olanlar vardı. Ben de şey dedim. Niye rahatsız oldunuz? Penisiniz mi sertleşti dedim yani. <laughs>
Mantıklı. <chuckles>
Ya birileri hatta bu videomdan rahatsız olmuş. Dedim ki niye rahatsız oldunuz? Penisiniz mi sertleşti? Yani gay olduğunuzu mu keşfettiniz? Neyse. Devam edelim.
Evet.